Ho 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 ho.
Noel Baba konuğumuz.
Bu yıl gerçekten de çok iyi bir çocuk oldun. Sana hediyeler getirdim.
Neler getirdin bana acaba?
Çuvalda.
Oo. Aman nasıl da yorgun gözüküyorsun. Çok yaşlanmışsın artık. Ölsene sen seneye falan. <laughs> Böyle bizi inandırdılar Amerikan filmleriyle. Yılbaşı ağacın yanına hediyeler bırakıyor dediler. Çorapların içine sokuşturuyor dediler. Çocukken inanıyorsun o filmlerle. Evde üzülüyorsun çocuk olarak. Şömine yok. Baca yok. E bu Noel Baba bana nasıl getirecek hediyeyi? Nasıl üzülüyordum biliyor musun? Yıllarca seni bekledim ya. Niye gelmedin? Neden sadece zenginlerin, Amerikanların evine gittin? Michael'lar, Lucy'ler. Biz kötü bir çocuk muyduk? Oğuzhanlar, Ahmetler, Hamzalar. Bize niye gelmedin Noel Baba? Bir günde yüzünü güldürmedin. Noel Baba Amerika'da çocuk eğiliyor. Birçok filmde görmüşsünüzdür bunu. Görmeyen varsa söylesin ben şimdi anlattıktan sonra. Çocuk çok büyük bir terbiyesizlik ya da bir yaramazlık yapıyor. Babası böyle tokat atıyor çocuğa. Çocuk odasına koşuyor. Babası da böyle yapıyor arkasından. Aa, öyle bir şey gördük mü çocukken? Tokat attıktan sonra baba ağlar falan. Michael özür dilerim. Michael şu kapıyı aç. Ha bizim evde kapı kapanacak, ben açmayacağım babama. O kapıyı var ya. Üstüne bir de çocuğa hediye götürdün. Sonra Amerika'da şımarık bireyler. Elinde bir tane çuval. Bohçacı gibi dolaşıp çocuklara böyle hediyeler. Nedir lan senden çektiğimiz bizim? Niye gelmedin? Oğlum niye uğramadın Ümraniye'ye ya? Neden hep Michigan'daydın? Bağcılar'daki çocuk gözü yaşlı. Anlat.
Ho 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 ho.
Senin geyiğini s**erim, benimle taşak mı geçiyorsun? Buradan çıkışta Bağcılar'a götüreceğiz bunu. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ho.
Ho yaptı bir ağzına şuradan bir yapıştırayım seni.
Sana hediyeler getirdim.
Böyle kandırıyor demek ki milleti. Ben kandım şu anda.
Yeni yıldan dileğin ne?
Jennifer Lopez istiyorum. <laughs> Ne oldu? Çocukluğumu mahvettiniz ya. Sen örümcek adam Süpermen. Koyayım üçünüzün de. Kahve iç kahve. Ağzını bulabilecek misin acaba o sakaldan?
Bu sene olabildiğince ekip olarak çok çalıştık ve yılbaşında...
Ekip derken geyikler sen, bir de cinler var ufak.
Evet.
Ekibe bak a**ayım.
Eğer iyi bir çocuksa ona güzel hediyeler veriyorum.
Kötü bir çocuksa?
Çocuklar ne kadar kötü olabilir ki?
Kafana taşlı bir ezdiler mi şu Bağcılar'da görürsün çocuklar ne kadar a**ayım deyip böyle gözüne basarlar ha. Kuzey kutbunda götü beyni donmuş, aklı yok yerinde. Hangi çocuk kötü olabilir ki? Bak ben Bağcılarlı çocuğum. Acaba bana ne tepki vereceksin?
Oo çocuk, ne haber?
<laughs> Kendine vurarak sana saldırıyor. Bundan bir tane arabanı alacaksın kışın. Gidiyorsun böyle cam buğulandı.
Ho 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 ho.
Gerçekten çok faydalı değil mi ya?
Al bakalım. Bu da senin yeni yıl hediyen.
Yok mu lan adam gibi orada bir şey? Çuvalı yürü git lan.
Ho ho.
Lan git. Enteresan gerçekten.